İstanbul'da bir taksi sürücüsü denetim noktasından kaçtı. Polis peşine düştü. Çok geçmeden de yakaladı. Sürücü neden kaçtın sorusuna müşterim vardı, polisi görmedim dedi ama işin aslı bambaşka çıktı. Hem ehliyeti yoktu hem de hırsızlık suçlamasıyla aranıyordu.
T K D yirmi üç kaçıyor.
Polisi gördü, çevirmeden kaçtı. Yakayı ele verince pişkinliği pes dedirtti.
Anlamıyor ya.
Bir alandasın.
Ben müşterim vardı baba ya.
Konuşma, önünü dön. Hem kaçıyorsun hem burada konuşuyorsun.
Kaçmasının sebebi ise çok geçmeden ortaya çıktı. Taksicinin hem ehliyeti yoktu hem de hırsızlıktan aranması vardı.
Duymadım baba, duymadım.
Duymadın diye bir şey yok. Orada gözüküyor.
Eminönü'nde sivil trafik ekipleri taksi denetimi yapıyordu. O esnada polisi fark eden bir taksici dur ihtarına uymayıp kaçtı.
T K D yirmi üç kaçıyor.
Ters kelepçe takılan taksici yakalanınca da üste çıkmaya çalıştı.
Yolcum vardı çarpınca. Anlamıyor ya.
Biz senin için kendimizi tehlikeye atıp koşturmak zorunda değiliz.
Ehliyetsiz, ruhsatsız ve aranması olan taksiciye yirmi altı bin üç yüz otuz bir lira para cezası kesildi.
Beyefendi neden kaçtın çevreden?